Dondurma arabasına geldik şimdi. Bakalım Derin ne seçecek? Neler var bak neler Derin. Gel bakalım neler varmış. Hangisini alacaksın Deniz? Çok güzel şeyler var. Değil mi? Derin sana abla şimdi alıyor dondurma. Bak dondurman geliyor şimdi. Deniz de bakalım hangisinden seçti, sürpriz olsun. Ay burada çok güzel şeyler var. Seçmek imkansız. Derin sen hangisini istiyorsun? Derin hadi al bakalım dondurmanı. Teşekkürler de ablaya. Ablası teşekkür ederiz. Seninkisi nasıl? Oo Deniz seninkisi çok güzel. Hadi bakalım. Evet ablası hadi gel. Şimdi gidelim parka, orada yiyelim, tamam mı? Hadi bakalım geç ablanın yanına. Dondurmamızı aldık gidiyoruz. Ay Derin çok güzel bir dondurma aldı. Bardakta dondurma aldı Derin. Ablası. <laughs> İnşallah seninkini almaz Deniz. Çok mu soğuk? Tutamıyor musun? Ben tutayım mı? Ha? Bak bak ben sana şöyle göstereyim. Al bakalım. Tadına bakacak mı? Bak yala bakalım nasıl yiyorsun. Ay çok güzel oldu değil mi? Ablasınınkinden biraz tatsın bakalım. Oy çok çok aldı ya. Yavaş yiyin. İlla bunu istiyor. Al bakalım. Kaşıkla dökülmesin ama dondurman. Abla da baksın. Ay kızmasın şimdi. Güzel mi ablası? Tut bakalım. Hadi bakalım. Güzel mi?
Aynı gibi.
<laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun. Hadi gidelim yiyelim dondurmamızı, tamam mı?